Merhabalar dostlar, arkadaşlar biraz sonra bu hisseyle ilgili grafik paylaşacağım. Çünkü biraz dikkat etmemiz gereken durumlar var. on sıfır dokuz iki bin yirmi beş on yedi sıfır birde saat beşte kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Habere bakalım ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca kurulunun pardon yediye yüz yirmi sekiz bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, Cem Okullu ve Cengiz Okullu iki kardeş Cem Zeytincilik'teki paylarından toplam arkadaşlar yirmi dört milyon yüz yirmi bin adet. Yani bakın on iki milyon altmış bin bir adet, on iki milyon altmış bin bir adet, toplam yirmi dört milyon yüz yirmi bin adedi arkadaşlar elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyorlar. Şimdi baktığımız zaman grafiğine ne gözüküyor? Arkadaşlar grafik bu aslında. Bu grafik ne zaman itibaren? iki bin yirmi dördün dokuzuncu ayına itibaren arkadaşlar, sadece o kadar çok geçmişe bakmaya gerek yok. bir Temmuz'da arkadaşlar, daha sonra Temmuz ayı içerisinde e, kaç lirayı görmüş? En düşük on iki doksan sekizi görmüş. Yaklaşık iki gün önce de otuz üç on altıya arkadaşlar bakın neredeyse iki katını, üç katını pardon üç katını görmüş gibi, üç katı otuz altı lira falan yapıyor ama otuz altı otuz yedi lira yapıyor ama arkadaşlar üç kat, iki katından fazla, üç kata yakın bir oranda. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken durum şu. Bakın hisseye düşer demiyorum ama böyle hisselerde tedbirli olmak lazım arkadaşlar. Şimdi e, yetmiş iki R S I, bakın R S I arkadaşlar doksan dörtten yetmiş ikiye kadar gelmiş gözüküyor. Destek noktaları çok iyi belirlemek lazım. Bakın yirmi beş Bollinger Bandı desteği bu bir. yirmi beş yirmi sekiz. İkincisi yirmi beş yirmi sekizden sonra baktığımız zaman yirmi iki doksan bir ikinci destek olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar tedbirli olmanız sizin faydanıza olur diyorum. Burada stop loss'larınızı çok iyi belirlemeniz lazım. Onu da söylemekte fayda var. Peki haber geldikten sonra nasıl bir tepki oldu? Bakın şurası arkadaşlar. Şu kırmızı, kırmızı olan haber geldikten sonra tepki. Haber gelmeden önce hisse yirmi dokuz on altı iken arkadaşlar bir anda haber gelince yirmi sekiz seksen ikiye yaklaşık yüzde iki falan bir geri çekilme yapmış gözüküyor ama sonra şu anda aşağı doğru hafiften langır langır gidiyor ve şu anda arkadaşlar yirmi dokuz otuz seviyesinde, yirmi dokuz nokta otuz seviyesinde on yedi kırk beş itibariyle. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. İnşallah yükselir diyelim ama dikkatli olmanızda fayda olur. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.